Hazır. Süperli. Tamam, tıkla.
Bize yere vuracak, yere vuracak, çık.
Fullledim.
Oğlum bu nasıl bir alan range'dir ya?
Baskı çık. Fullledim. Yeşil hazır.
Bastım.
Süperli.
Ben çok arkadayım kanka.
Çekli arada. Fullledim.
Arada kaldım.
Tako çık. Kanka beni böyle durumlarda en son çeksene. Yok be oğlum. Şuna yürüsene. Sir. Sürüyorlar mı? Sürüyor. Yeşil tutsana kanka. Bak açığa çıkacak o şimdi. Hazır. Hazır süper. Li Malis. Li. Çıkar abi. Kafa saplı onların. Rahat ol, vuramazlar. Şimdi otur Z'den. Z'den otur. Yaş 5. Yaş 5. Devuşka. Bak kaldırdı. Yeşili kaldırdı. Koş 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 koş. Yeşil de benim Malis'te. Tamam. Hemen getirecek. Bak kaldıracak onu. Kafa dur. Benim kafamda oyna. Kafamda oyna. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Gel şimdi Alim DB'yi oyna. DB oyna. Full.
Aldım.
960. Kafatorlu. Tarık.
Kanka tekini aldım.
Şuradayım. Bir fullledim. Hangi yeşil nerede? Yok. En sola gelsen şunları oynayalım. Nox'u tut. Süperli. Tamam dön Barette. Piri, sonra Piri'ye döneceksin. Tamam otur Piri'ye otur. Otur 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 Piri'ye otur. DB'li Maristo.
Attım M20'sini.
Oyna kanka kafana. Kafana hazır. Torlu. Fullledim.
Mageler vuruyor, dikkat et.
Ama Magela vurdu. Ölme. 960.
Arkadan da okçu sıkıştırdı.
İkinciyi aldım.
Kafa sap.
Ortada kaldık.
Tarık nerede? At at on at. At on at o zaman. Hadi şu kelimeyi de de ondan sonra yatıyorum ben. Yok.
Ranger patlayak mı bir yere?
Var mı?
10. Benim Ranger'ım var. 10 kalabalıktır bak.
Var mı? Aha.
Aha. Biri bıraktı.
Kim patladı lan?
<laughs> Ben bıraktım. <laughs>
Biri sıçtı. Aa, sol oyna oyna oyna. Koş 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 koş. Sol tor. Koş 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 koş. Temizleyerek devam et. Aa, Magesi gidiyor. O en sevdiğim. Aa, oğlum bu mage hiç yabancı gelmiyor lan bu.
Bana da gelmiyor hiç.
He? Kesme magesini kesme. Ona bıçak. Yürü bıçağı bıçağı yürü yürü hem VS'ye gidelim yürü.
Yoktur ki price'ları onların.
Abi çektik çektik. Bekle abi. Bekle bekle kesme kesme.
Dur, kesme kesme.
Çektiğini kes. Çektiğini kes. Çektiğini kes.
Arabayı çekti.
Torlu. Magesi hariç hepsini kes. Bak şunu kes. Şunu. Aha biri daha sıçtı. Onlardan single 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 single.
4.
Nereye gitti?
Öldü.
2.
Şey demiştir Simek. Lan oğlum bunlar kasa nasıl tarafınlar <laughs> sağ ol. Diyordu zaten. Sizinle rakip olacağız diyordu.
Smack bir çap mı?
Bekle araba işte. Da ekip gelmiş ya.
Benim encir duruyor da.
Pike. Fatih Akkaya.
Fatih Akkaya. Kes kes kes. Onun gözler kaydı ya, benim de kaydı amına.
<laughs> Sen TDK mısın?
<laughs> Sen TDK.
Sola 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 tepe koş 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 tepeyi gördün. Culluk Parti. Nem mem.
Önünü koş.
Yürü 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 yürü. Temizle bak topluyor mu? Topluyor aynen topluyor aynen aynen. Boş ver boş ver boş ver boş ver boş ver boş ver.
4.
Hit Hert. Aha.
Körüm.
O gün gel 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 buradalar gel. Arka tor. Lu. Kafa sap. Lu. Otur buraya otur otur. Bak bura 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 bura. Lan buraya gene. Lan sağa geliyor çık çık çık.
Aa, çakışırdı kanka.
Söyledim. 960. Sıkıntı yok. Sola tek iptal.
Sola tek.
Raska tek sana. Ben öleceğim ama aldım onu.
Ben de öldüm.
Aynen bak şunları gördün mü?
Giuseppe.
Hazır mısın? Hazır torlu.
Motoru bileri kim lan?
TDK ha?
Motorlar kim?
Fullledim çık. Bilmiyorum ki. 960 çık Raska çık. Yandaşlar geldi. Döndüm. Bak şu eşeği tut. Oraya doğru oyna. Torlu. Toru düştü zaten gördün. Sola tora saplı. Sola da oynayabilirsin. Aha maraba. Yürü yürü. Bak önün önün önün. Önün önün mageler mageler. Bas encir de buraya. Bas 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 encir de bas. Dön şimdi sağa. Sağ torlu. Aldım onu, almadım. Aldım almadım. Aldım onu. Almadım. Aldım onu. Arka topladı.
Geldi. Aldım.
Sen de. Otur otur otur. 960. Full yer mi? 7. Takotek. Tekrar geçecek. Dikkat. Çık buradan. Yani buraysa geçerler. Benim tanıdığım Volkansa. Neyse yürü. Bu da Volkan. Ben bu sandım biliyor musun onu? Napolyon Bonaparte. Yok kanka o 4000 o.
Gel gel burası resmen gel.
Nereye?
Tam burası.
Buraya respawn olmuyor ya. Oluyor mu?
Bak oluyor. Kaçırma burayı.
Kaçan gitsin. Hiç kavalama. Kim lan Master of Night? 42K NP kasmış adam. Fatih Akkaya. Çık şimdi Meyişler geldi. Çık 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 çık. Bana kaç. W X'i. Violet öldü. O da öldü. 60.
Başaramadık.
Neyi başaramadık?
Yok bana.
Fulledim ben burayı. Sağ tarafa gelsene. Buraya oyna. Nafakalar oyna. Madafakaymış ama. Nafaka ne ama.
Ya 75 KC'sine tüküreceğim şimdi ha.
Fulledim. <laughs> Ben de. Daha bir kere 75 üstü gelmedi biliyor musun?
Kanka tekini aldım.
Sana bir tek. Sana bir sap, ortaya bir sap. Bir full. Yer mi? Aldıramıyorum ki. Nereye girdin ama?
Aldım bir on.
Kafa torlu. Kafa torlu oyna kafana. Azat var. Azat, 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 Azat. Azat otur. Tamam. Sola tek. Solun arkasına sür şimdi.
Döndük arkaya o zaman.
Dön arkaya. Tut şu süperli.
Aa, Vogu'yu getiriyoruz, sıkıntı.
Kafa saplı. Bir fullledim. Fullledim.
Aldım bir on.
Yeşil tut. Yeşil tut. Yeşil tut. Süperli. Malis. Li. Tek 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 tekle bırakma. Gelmedi kürü. Torlu. Bir full.
Aldım bir on.
Bıraktım. Raska kür. Bir fulleyeceğim full.
Kanka arka okçu da aldım.
Tamam çık geri kanka. Bir geri çıksana. Bir geri çıksana kanka. Aynen çok güzel. Devam edin o istikamete. İstikamete devam edin. Fulleyeceğim. Fullledim. Raska'yı al yanına. Yeşili hazır.
Lan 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 lan, içinde içinde.
Dur rahat bırakmıyor ya.
Kafa torlu.
Geçmiş olsun.
Bir fullledim. Oğlum buraya gelmiş adamlar ya. Kafa sap. Hemen kafanda Quincy. Süperli. Malis.
Al beni Yoshi.
Li. Bir fullledim. Lan kilitlendi çağır. Aldım onu. Yok. Tek. Alalım mı? Kaç kiliniz var?
Sağlam mı?
Aa benim az kalmış ya. 5 kilo varmış. 66-71.
Tamam.
Oğlum şu Dragon nasıl sende oluyor lan? Sol kaç? 58K. Ha.
Sola 58, sağ 21.
B1'e hazır. Atla B1'e. Atla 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 B1'e atla B1'e atla. Atla B1'e kafana oyna. Oyna kafana oyna oyna oyna. Kafa sap. Oyna Ramo baba. Pantera Tigris. Süper L.
Al beni al. Beni al.
Ay sizin lupunuza tüküreyim ben ya.
Lup açık bende.
Aha sağ gördü. Yürü yürü yürü. Sağa yürü. Yani Asas Parti'ye evet atıyorlar kanka. Bu modeller böyle. Ya beni tanımıyordu. NCS attık yani. Tanımaması lazım. Normalde onları tanıyorum ben. Ezeli düşmanlarım.
Kim onlar?
Şey işte. X-Rekler.
X-Regler, Vogu'lar mı?
Heh aynen.
Şöyle bir şey var. Seni tanımıyorlar
Evet şey var işte.
Benim de
da
Pijamalı kahramandan tanıyorum.
düşmanım onlar. Ha, onlar ya.
halam var. Bir de parti başkanı şeyin var. Anlarlar yani.
Ne var?
Hı?
Yok, aha, var şuraya bak olsam önünü. Of. Lan incir.
Encire pat.
Bak incir. Oyun oynasın. <laughs> Oğlum hepsi gitti lan adamların. Tepe var, çık aldım onu. 960. Bak o gitme artık da çık da.
İçin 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 için.
Respam otur. Otur respama. Sağ tepe geldi, öldük.
Öldük.
Hayır toplasana bizi.
Sakın durma. Tarık sakın durma. Sakın durma. Ben vuracaklar.
Arkaya gördü. Çık az mı? Şeyleri giyeyim. En sol ne? Mele. Oraya bir sap. Oyna arkana. Şat gel. Kıvran. Kıvırtan.
Bagi vuruyor, öldük.
Aldım.
Çok iyi ondan.
Fırladım bir.
Durduğu gibi bir daha öldüm. Ölmedim. Range'den çıktım.
Dön arkana şimdi. Dön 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 dön. İptal. Sağa gelsene. Şu bak şuraya topluyor mu? Topladı, gördün mü? Kafa torlu. Ananı avradını ya. Çok güzel vurdu mu? Vurdu. Bitti mi?
1.
Bekle, sol altı oynayacağız. Hazır. Topladığı gibi yürü. Gel kafama, gel kafama. Kafa torlu. Ben buraya bir incir basabilir miyim? Böyle bir zınk eder mi? Ah siktir, almadı hepsini. Fulledim. Sol alt vurdu bizden.
Bitti bitti.
S babalar. 37-74. Biter mi bitmez. S.
Niye bitmiyor lan?
Ha?
Biter ya, devam.
Ha, uykum geldi la.
Benim de geldi. Sabah 2 saat sonra işe gideceğim ben ama.
Kanka ben de kaçayım yavaştan.
Sol aldım onu. Evet, çok içinde kaldı. Yürü yürü şuraya yürü. Culluk partiye yürü. Bak topluyor, bak içine topluyor. Bekle. Sağ tepe düşürür mü düşürmez.
Osman burası.
Yok otur resmi ama yoksa arkaya gidecektik.
Girişe atıyor. Girişe dön girişe.
Gel gel gel, burası burası. Gel gel önüne önüne koş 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 koş. Otur şimdi resmi ama. Geçecek, dikkat. 960 spam.
Nasıl öldüm lan ben?
Fırladım. Fırladım fırladım.
Allah'ım ya Rabbim neler yapıyorum ya.
Neler yapıyorsun bunu?
Oğlum bana kim oturdu? Dörden oyun oynamam ki. Bir fullleyeceğim. Tekrar aynı bölgeye.
Hı.
Devam et devam et devam et devam et. Bak geçiyorlar abi. Seri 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 seri. Culluk geçiyor. Bir fullledim burayı. Dar giyeyim orada. Demeç bile yememişsin.
Sol bahçe, sol bahçe, sol bahçe. Encire koş.
Aldım.
Fullledim. 960. Otur resmam, otur resmam, otur resmam, otur otur. Bak geçtiler Ranger'lar. Bir fullledim. GC kaldır kanka. Sap herhalde. Güçlü tek. Güçlü uzakta. Raska sana tek. Gel kanka. Nova altında kalma sen.
Full.
Aldım aldım.
Motor.
Benim 57 24 oldu, 74 57 74.
Fullledim. Ama 60-74 benim de.
Devam devam.
Torlu.
Varız ya.
Fullledim.
Oyunu domine diyormuşum. 10 yazıyor bak.
He? Fullledim. 960.
12.
Kafatorlu. 71 3 kill. Nasıl bitti lan bu görev ama 34'ten?
13.
Lan yeter salacağım ben. 855. Kaç?
1180 mi?
Bu ne oğlum ya?
Aa, bir tane bile NPC almıyor bunu.
<laughs>
KC.
Geçti galiba resmen.
Nereye? Kanka.
Sağ ileri atıyor. Sağ ileri gel gel gel. Gel.
Sürü psikolojisi.
Tabii canım buraya atacak ya.
60, 64K. Violet'te daha fazla NP var. Lan da hazır Dragon aldıysanız vermeyin ha, onu oynayın bari.
Ben oynayamam kanka.
Al 75 KC.
Ay 71.
Oy botman botlar geliyor çık. Tamam girelim.
Hadi gerek. Ay yürü yürü yürü. Botman'da botman kesiyorlar.
Girdim.
Kafatorlu. Full yemedi, full yemedi, full. Sana tek.
Violet tek.
Ben körüm.
Tako tek. Fullledim partiyi. 960. Solo tek. Tako tek.
Aa, gelmedi.
Solo tek.
İhtiyar yapacak ileri. Pandanın paranı bilmem ne.
Hadi ben saldım.
Kanka ben de salayım ya.
Alalım abi, yorulmaya gerek yok.
Kanka 9 kill 9 kill.
Ha. <laughs> Oğlum sürekli bir şey olduğu zaman <laughs> üste koyarak gidiyoruz çünkü.
Vallahi 9 kill.
Gel kafama o zaman gel.
Gel gel. Ay, evet, evet geldim oraya.
Bak bir az daha toplasın. Ecik daha topla. Bu senin ağzına.
Ortaya yürüdük. Respawn'ı kapattık.
Aynen yürü resmen. Seri seri torlu.
Kanka GC'yi çekebilir misin?
Elim ağrıdı ya.
Sen buradaymış ya, tamam.
Otur resmen abi. 5.
Sol tepeye yapıyor. Sol tepe.
Ölür abi gel sen direkt respawn oturun. Oluyor.
Son 8 kill.
Tamam oturun abi buraya. Fullledim bırak.
Aldım.
Bıraktım.
5 kill.
Buradan çıkma, buradan çıkma. Floating öldü. Rahat ol, ben sendeyim.
4 kill.
Yanımda olduğun sürece ölmezsin kardeşim.
Sağ ileri atıyor. Sağ ileri atıyor. Gel. Girişe doğru koş koş koş. Oy çulluk var.
Sola bir sap atayım da.
Zincir basacağım. 45-70 vuracağım. Oh.
Mage burada aldım onu. Alamadım.
Oraya incir atılır ya.
Tarık beni alır bence. Yapar öyle güzellik.
Ya benim ikinci tur 50 oldu ya. 24 kill kaldı.
Devam edersiniz çünkü sürekli birilerinin böyle gidecek.
Çitin solundaki magelere Encer'e koşuyorum. Koştum.
Torlu. Ölür müyüz? Bir fullledim ama. 960 ama. Bir Violet tek ama. Bir daha tek. Bir daha tek. Bir veri yok. Yok. Bir tek. En sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ, en sağ.
Sol çit.
Torlu. Violet ölür. Müşüre de ölür. Sen buraya bak oğlum, buraya. Buraya bak, buraya. Bak o.
Peri bak peri peri.
Biri bak, al sana tek attım ben. Al bir daha tek atayım sana. Çek çek, culluk çek.
Benim bitti. Bitti. Bitti 75K. Allah belanı vermesin.
S S S S S S.
S. Geçtim Maradona. Çarpı.
Sol 62 sağ 23.
Sol 65, sağ 23.
Daha 23'e 59.
Bunda ne fark olmuş?
Ha ben Mage Parti'ye girer ya, dağıtırım orayı.
Kanka, kanka herkesin eline sağlık, iyi geceler.
Ben.
Kanka eline sağlık.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Görüşürüz.
Geceler.
SS.
Allah'a emanet. Yarın herkes buradadır ya.
Yayınlarını unutmayın.
1030.
User disconnected from your channel.
Kapatmayı unutmayın.
Geçen Tarık gibi yapmayın yani.
Hmm.
Ya, yayınları diyorum, Tarık gibi yapmayın. Uyuyakalmayın yani. <laughs>
Kaçta geliyorsunuz yarın?
Yarın öğleden sonra öğlen buradayım.
Yarın 5 gibi buradayım. Akşam 5 gibi. Nasıl yoksun? Hadi buyur buradayım.
4.12 mi çalışacaksın? Abo.
Hadi buyur.
Tamam, 12'den başlıyor. 12'den sonra başlarsınız peki.
Ha, 4-12 12'de gelecek yani. Tam gelince çökeceksin yani bilgisayarda. Tamam o zaman bekleyeceğiz yarın seni. İyi akşamlar beyler.
Hayırlı geceler.
Allah'a emanet.
Vay geceler.
Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Parma bırakmıyor mu Can?
User left your channel.
Ben şeye gireceğim.
Ne
User joined your channel.
Diğer
farmı be? Uruktrone'da KC mi kasıyorlarmış?
Ha, 10 saat koyuyorsun 100 atıyormuş 10 saatte.
ben koydum şu an.
Tamam 10 saatteyiz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
User left your channel.
Dur bakayım. Benim holi vardı pazarda, satılmış mı?
Ne vardı?
Holi. Var.
Eray dolandırıldın biliyorsun değil mi sen bu mevzuyu?
Vermedi mi?
He?
Vermedi mi?
Bugün bir katakulle yaptık aldık işte.
Ha, aldı.